Arkadaşlar merhaba. Föy yirmide kökler toplamı, kökler çarpımı ve kökler farkının e, neler olduğunu söylemiştik ve dördüncü soruda kalmıştık. Şimdi soru çözümlerimize devam edeceğiz. E, şuraya bir formüllerimizi yazalım. Şimdi kökler toplamı neydi? x bir artı x iki nasıl buluyordum? Eksi b bölü a formülünden. Kökler çarpımı x bir ile x iki, yani iki tane köküm var ve bunların çarpımları c bölü a'dan bulunuyordu. Ve x bir eksi x iki, yani kökler farkım kök delta, delta'yı düzgün yazalım. Kök delta bölü mutlak değer a formüllerim vardı benim. Kökler toplamım, kökler çarpımı ve kökler farkım. Şimdi dördüncü soruda kalmıştık. Soru çözümlerine devam edelim. C şıkkında x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesi işleminin sonucunu bulalım diyor bize. Şimdi şöyle yapsam x bir çarpı x iki, yani her iki tarafta da x bir ile x ikiler ortak. O zaman x bir çarpı x iki parantezini alsam x bir çarpı x iki parantezini almış olsam bu tarafta ne kalır? İki tane x bir vardı. O zaman bir tanesini aldım. Ne kaldı? Bir tane x birim kaldı. x ikiyi zaten burada aldım. Artı diyorum. Bu tarafta x biri aldım. x ikiyi de aldım ama x ikiden iki tane var. O zaman burada bir tane de ne kaldı? x iki kaldı. Ee, şimdi şöyle bir denklemimizi alalım. Denklemimiz neydi? Bir ona bakalım. Denklemimiz iki x kare artı beş x eksi bir imiş. Şurada hemen denklemimizi bir unutmadan yazalım. Denklemimizde iki x kare artı beş x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bu denklemden yola çıkarak e, bize sorulan e, x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesini bulalım. x bir çarpı x iki neydi? Kökler çarpımıydı. Yani c bölü a. C neydi? Sabit olan sayımdı. A neydi? X karenin katsayısıydı. O zaman ne gelecektir? Eksi bir bölü iki çarpı kökler toplamım eksi b bölü a. Eksi b neydi? X'in e, katsayısı beş. Bir de başında eksi var. O zaman eksi beş bölü a neydi? iki idi. Bunları çarpıyorum artık. Eksi bir ile eksi beşi çarptım. beş, iki ile ikiyi çarptım. dört. O zaman sonucum neymiş? beş bölü dörtmüş. Gelelim D seçeneğine.
bir bölü x bir artı bir bölü x iki işlemin sonucunu bulalım. Bakın burada şunları elde etmeye çalışıyorum aslında. X bir artı x ikiyi ya da x bir çarpı x ikiyi bulursam işim kolaylaşır. Çünkü neden? Elimde zaten bir denklemim var ve, e, x bir artı x ikinin ne olduğunu, x bir çarpı x ikinin neler olduğunu biliyorum ve işlemimin sonucunu rahatlıkla bulabilirim. Şöyle yapsam, payda eşitlesem, bu, bu tarafı x, e, x iki ile, bu tarafı da x bir ile payda eşitlesem ne olur? X iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki olur mu? Altta payda eşitledim. X iki ile, bu tarafı x bir ile. O zaman x iki ile biri çarptım. X iki e, artı x bir ile de e, biri çarptım. X bir. O zaman bakın neyi görüyorum? Kökler toplamını ve kökler çarpımını. Kökler toplamım eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a buradan ne gelecek? Eksi beş bölü iki gelecek. Eksi beş bölü iki. Bölü diyorum. Şu kesir çizgisini çektim. E, kökler çarpımı nedir? C bölü A. C neydi? Eksi bir bölü A neydi? iki. O zaman görüyorum ki birincisi aynen kalacak. Yani eksi beş bölü iki. Yazamadım. Şöyle eksi beş bölü iki çarpı diğeri ters çevrilip çarpılacak. Yani iki bölü eksi bir. Bakın burada ikiler sadeleşti. Eksiler artı oldu. E cevabım beş bölü birden ne gelecektir? beş gelecektir. Devam ediyorum. İşlemin sonucunu bulalım diyor bize. Bakın formülümün kök delta bölü mutlak değer A olduğunu biliyorum. O zaman ilk önce neyi bulacağım? Kök delta'yı bulacağım. Ee, kök delta'yı bulabilmem için de ilk önce delta'yı bulabilmem gerekir. Delta neydi? B kare eksi dört A C'ydi. B ne? X'in katsayısı yani yirmi beş. Karesini alıyorum. Eksi dört çarpı A ne? iki. C değerim ne? Eksi bir. Ee, işlemimi yapıyorum. yirmi beş, e, dört kere iki sekiz. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı sekiz. O zaman yirmi beş, sekiz daha otuz üç müdür? otuz üç sıfırdan büyük. O zaman formülümü de şöyle yazmıştım. Kök x bir eksi x iki eşittir kök delta. Kökümü yazdım. Delta'yı ne buldum? otuz üç. Şurayı da silelim. Bir deltamızı düzgün yazalım. Delta'yı da otuz üç buldum. Bölü mutlak değer A. Mutlak A neydi? iki idi. O zaman mutlak değer içerisinde iki. Zaten bu dışarıya nasıl çıkacaktır? Pozitif çıkacaktır. otuz üç bölü iki cevabını bulmuş olurum. Geçiyorum.
F şıkkına şimdi bakalım. E, mutlak değer içerisinde iki kare farkının olduğunu görüyoruz. Şöyle yazsam x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki. iki kare farkı. iki kare farkını da nasıl açıyordum? E, iki sayıyı çıkar, e, bir çıkartıyordum, bir de topluyordum ve bu iki sayıyı çarpıyordum. İki kare farkıyla açtım. Peki ben bir önceki e, şıktan bakın x bir eksi x iki mutlak değer içerisinde ne buldum? Bakın kök otuz üç bölü iki buldum. Onu o zaman hiç bulmadan direkt yerine yazıyorum. Şurayı bir önceki şıktan kök otuz üç bölü iki bulmuştum. Şimdi kökler toplamı, kökler toplamım neydi? Ee, bakalım şuradan. Kökler toplamıma da bakıyorum. Denklemim bu. O zaman eksi b bölü a'ydı. Eksi beş bölü iki de ne olacaktır? Kökler toplamı. Ama mutlak değer içerisinde olduğu için dışarıya nasıl çıkacaktır? Pozitif çıkacaktır. O zaman beş bölü iki gel-, e, gelecektir. Çarptığımda da beş kök otuz üç bölü dört cevabına ulaşırız. Şuraya denklemi tekrar yazayım. iki x kare artı beş x e, eksi bir eşittir sıfır benim denklemimde. Şimdi x birin karesi artı x ikinin karesini bulalım. Hemen bulalım. <clears throat> Şimdi x birin karesi artı x ikinin karesi. Ben e, şu şekilde yazabilirim. x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir artı x iki şeklinde yazabilirim bunu. E, bu nereden gelecektir? Şurası pardon e, çarpı olacak. Şurası çarpı olacak. Bu nereden geliyor? x bir artı x ikinin e, parantez kare açılımından geliyor ve neye eşittir? Buna eşittir. E, ben bakın yine önüme neler geldi? Kökler toplamı geldi. Kökler toplamım neydi? beş bölü iki idi. Eksi beş bölü iki idi. Bunun karesini aldığımda eksi beş bölü ikinin karesini alıyorum. Eksi iki çarpı kökler çarpımım c bölü a'ydı. Yani eksi bir bölü iki gelecektir buradan da. E, karesini alıyorum. yirmi beş bölü dört.
Eksi, şimdi e, iki ile şuradaki ikiler sadeleşir. Öyle yapalım. İkiler sadeleşti. Eksi ile eksinin çarpımından artı oldu. O zaman buradan da ne gelecektir? Artı bir gelecektir. Ve payda eşitlersem, e, şurayı dört ile payda e, genişletirsem ne gelecektir? yirmi dokuz bölü dört e, sonucuna ulaşmış oluruz. H'a geliyorum. Burada da e, x bir eksi dört çarpı x iki eksi dört işleminin sonucunu soruyor. Şöyle yapsam, e, parantezleri bir dağıtsam. Şimdi x bir çarpı x iki, daha sonra eksi dört x bir, sonra eksi dört x iki ve şurası eksi, e, x iki ve eksi dört ile eksi dördü çarptığımda da artı on altı gelecektir. x bir çarpı x iki neydi? Kökler çarpımı, yani eksi e, kökler çarpımı c bölü a'ydı. Buradan da eksi bir bölü iki geldi. bir bölü iki. Eksi. Şimdi şurada dört parantezini alsam x bir artı x iki mi gelir? Artı bir de neyim var? on altı var. Bakın kökler toplamım geldi. Kökler toplamı neydi? Eksi beş bölü iki idi. Düzenledim şöyle. Eksi bir bölü iki, eksi dört çarpı kökler toplamında eksi beş bölü iki artı on altı geldi. Ee, şuradaki ikiler sadeleşse. Şuradaki iki ile şuradaki dört sadeleşti. Ne kaldı? iki kaldı. Ee, eksi bir bölü iki. Şurada da eksi ile eksinin çarpımı artı. E, artı beş ile de ikiyi çarptım on. Artı on. Bir de şuradan on altı vardı. yirmi altı gelmiş oldu. Şurası iki idi. Şurayı da iki ile genişletsem. E, altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var. bir. elli iki. Bir de başında eksi birim var. Bölü iki. Buradan da elli bir bölü iki cevabına ulaşmış oluruz. Şurası çok da önemli değil. Zaten e, işlemi her türlü yapabilirsiniz. Sadece mantığını anlamak burada önemli olan. Geçiyorum bir başka soruya. Devam edelim örnek beş ile. Denklemin kökleri x bir ve x iki kökler arasında x bir eşittir eksi x iki bağıntısı bulunduğuna göre m değerini bana soruyor. Ee, şimdi Buradaki eksi x ikiyi karşı tarafa atsam x bir artı x iki neye eşit olacaktır? sıfır eşit olacaktır. Bu tarafa e, attığımda burada sıfır kaldı. Şöyle yaptım yani. E, x bir artı x iki de neydi? Kökler toplamıydı. Kökler toplamına bakıyorum. Neydi? Eksi b bölü a'ydı. Şurada önemli olan şunu görmeniz. Bakın her iki tarafta da x var. Yani burada ilk önce bir x parantezini almanız gerekir. Burada x parantezini aldığımda eksi iki m kaldı. Diğer tarafta üç kaldı. O zaman benim denklemim x kare artı x parantez içerisinde eksi iki m artı on üç eksi e, pardon iki m artı üç eksi on üç eşittir sıfır denklemi oldu. Şimdi artık kökler toplamından yararlanabilirim. Eksi b bölü a'ydı. Eksi eksi iki m artı üç bölü a. A da zaten birdir. O yüzden hiç yazmıyorum. Eşittir sıfır. Eksi ile çarptım. iki m eksi üç eşittir sıfır. sıfır e, eksi üçü karşıya atıyorum. iki m eşittir üç ise her tarafı ikiye böldüm. M de buradan üç bölü iki cevabını bulmuş olurum. Geçiyorum örnek beşe, e, örnek altıya. Yine denklemin x bir ve x iki kökleri arasında bir bağıntı verilmiş. Buna göre denklemin çözüm kümesini ve k'nın değerlerini bulalım diyor bize. Şimdi bize burada bir bağıntı verilmiş. Bu bağıntı üç x bir eksi x iki neye eşit? dörde eşit. Buradan e, ben kökler toplamından yararlanabilirim. E, kökler toplamım neydi? x bir artı x iki idi. Kökler toplamımı eksi b bölü a'dan buluyordum. Eksi, b neydi? Eksi sekiz, bir de başında eksi olacak. sekiz bölü birden sekiz cevabı gelecek. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yapsam. Taraf tarafa toplama işleminde bakın x ikiler birbirini götürecek ve buradan ne gelecek? dört x bir eşittir. sekiz ile dördü topladım on iki. Her iki tarafı dörde böldüğümde x bir buradan ne gelecektir? üç gelecektir. Herhangi bir denklemde x biri yerine yazdığınızda da x ikiyi bulabilirsiniz. Şurada yazıyorum ben. üç artı x iki eşittir sekiz ise üçü karşıya attım. x ikim de buradan beş gelecek midir? O zaman çözüm kümesini ben buluyorum. İki tane e, biliyorum artık. Çünkü köklerimi buldum. Çözüm kümesi Ç K ile gösteriyordum. Ve bir parantez açtım. üçe beş benim çözüm kümem. Ve bana şunu soruyor. K'nın değerlerini. K'nın değerlerini de şu şekilde bulabilirsiniz. E, X üç ve beşi buldum ya. Yerine yazdığımda herhangi bir e, sayı üçü ya da beşi denklemde yerine yazdığınızda da buradan K değerini bulabilirsiniz. Ben büyük sayılarla uğraşmak istemediğim için küçük sayıyı yerine yazıyorum. üçü deneyeceğim. Yani x üç için x üç için üçün karesi dokuz eksi sekiz ile üçü çarptım yirmi dört artı iki k eksi bir eşittir sıfır. Artık işlemlerimi yapıyorum. Ee, eksi yirmi dört eksi bir daha eksi yirmi beş. dokuz e, eklersem buna eksi on altı. Eksi on altıyı karşıya attım. E, iki k eşittir on altı ise K da buradan ne gelecektir? sekiz değerini bana verecektir. Devam ediyorum. Yedinci sorum. Yine x kare e, eksi yedi x artı on dört eksi a eşittir sıfır. Denklemin kökleri x bir ve x iki. E, üç x bir kare artı iki x bir çarpı x iki eksi e, x ikinin karesi. Neye eşit? doksan bire. Bana buradan neyi soruyor? A değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki denklemde e, üç x birin karesi artı iki x bir çarpı x iki eksi x ikinin karesi neye eşit? doksan bire. Ben burada çarpanlarını ayırmayı denesem x iki ile x ikinin çarpımı bana x kare, x ikinin karesini verir. Şuraya bakalım. üç x bir ile x biri çarptığımda üç x birin karesini verir. Şurası kare. Orayı düzeltelim. Ve bakıyorum bana bunların toplamının da ortayı vermesi gerekiyor. İlk önce çapraz çarpıyordum. üç x bir ile x ikiyi çarptım. üç x bir çarpı x iki. Buradaki x bir ile x ikiyi çarptım. Ee, bana o zaman diyorum ki şurası eksi olursa bana ortayı verecektir. Yani üç x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki neye eşit? doksan bire. Şurada bir çarpanlarına ayırma işlemi uyguladım. E, x bir artı x ikinin de kökler toplamı olduğunu biliyorum. Yani eksi b bölü a'dan. Eksi b bölü a da buradan nedir? yedidir. O zaman şurası yedi. E, Şimdi üç x bir eksi x ikiyi ben buradan ne buldum? E, yediye böldüğümde üç x bir eksi x iki buradan ne geldi? on üç geldi. Kökler toplamının da neye eşit olduğunu biliyorum. X bir artı x ikinin yediye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bunu taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığımda bakın x ikiler gidecektir. E, dört x bir dört x bir eşittir e, yirmi. O zaman buradan x birimde beş mi geldi? Bana neyi soruyor? A'yı soruyor. O zaman buradaki bulduğum bir kökü ben denklemde yerine yazdığımda denklemi sağlar diyorum ve A'yı da buradan bulabilirim. Yani beşin karesi, şuradaki denklemde yerine yazıyorum. Eksi yedi çarpı beş artı on dört eksi A. Neye eşit? sıfıra eşit. beşin karesi yirmi beş. Eksi yedi kere beş otuz beş. Artı on dört eksi on dört eksi A eşittir sıfır. Ee, yirmi beşten eksi otuz beşi çıkarttım. Eksi on. Ee, eksi on artı on dördü topladım. dört. A'yı karşıya attım. Artı A olarak geçti. O zaman e, A değerim neymiş? dörtmüş dedim. Geçiyorum bir başka soruya. sekizinci soru. Ee, böyle bir soru yapmıştık. Yine ne yapacaksınız? Bakın bu tarafta, yani şurada x bir çarpı x iki, bu tarafta da x bir çarpı x ikiler ortak. O yüzden paranteze alırsanız ve buradan ne gelecektir? X bir çarpı x iki, parantez açtım. X bir, burada x bir ile e, x ikiyi aldım. Sadece x bir kaldı. Artı bu tarafta da x bir ile x ikiyi aldım. Ne kaldı? X iki kaldı. Çünkü bu tarafta x bir, bu tarafta da x iki, e, iki tane. Burada kökler çarpımı c bölü a. C bölü a nedir? bir bölü dörttür. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dır. Eksi eksi sekizden sekiz bölü a nedir? dörttür. Ve işlem yaparsam şöyle bir sadeleştirme işlemi uygulayabiliriz. dördü dörde böldüm bir. sekizi dörde böldüm iki. iki bölü dört geldi. Bu da neye eşittir? bir bölü ikidir. Tekrar iki ile sadeleştirirsem cevabım bir bölü iki.
Dokuzuncu soru. Denklemin kökler toplamı kökler çarpımına eşit olduğuna göre buradan m'nin değeri nedir? Kökler toplamı yani x bir artı x iki neye eşitmiş? Kökler çarpımına x bir çarpı x ikiye eşit. Kökler toplamım neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi eksi, çünkü eksi m bakın benim formülümde eksi b'ydi. Eksi eksi daha, yani eksi ile eksi çarptım artı m bölü a değerimle iki m eksi bir eşittir. C bölü a neydi? Sabit sayım yani üç m eksi iki bölü iki m eksi birdir. Şuradan bakın direkt şurada e, içler dışlar yapmayın. Direkt bunları sadeleştirebilirsiniz zaten. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda da onlar sadeleşecektir. O zaman üç m eksi iki m'ye eşit ise m'yi karşıya attım. ikiyi diğer tarafa attım. iki m eşittir iki ise her iki tarafı ikiye böldüğümde de m değerini buradan bir bulurum. onuncu soruya geçtim. Denklemin köklerinden biri diğerinin iki katına eşit olduğuna göre e, m'nin değerini bulalım. Şimdi e, köklerinden birisi x bir, diğerinin iki katına eşitmiş. Yani iki x bire. E, iki, pardon şurası x iki olacak. Diğer köke eşitmiş. Şurası x iki. O zaman x bir eksi iki, iki x iki sıfıra eşit. Ee, kökler toplamı x bir artı x ikiyi bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a eksi burası bakın dikkat edin. Bir eksiyle çarptığında artı olacak. Artı altı. Taraf tarafa toplama işlemini gerçekleştirelim. Ee, bakalım şurayı eksiyle çarpsam ve şuradaki x birler birbirini götürse. Buradan üç x iki altıya eşit ise x iki buradan nedir? ikidir. Şuradaki denklemde o zaman x biri bulabilirim. X birim de nedir? iki çarpı ikiden dörttür. Çünkü x ikiyi iki buldum. Şurada yerine yazdığımda, yazdığımda x birim de nedir? ikidir. Şimdi o zaman kökler çarpımından yola çıkarsam m değerini bulurum. Kökler çarpımım x bir çarpı x ikidir. Ee, kökler çarpımım üç m yani c bölü a. C neydi? üç m.
eksi dört bölü a. A değerim de bir, o yüzden yazmıyorum. O zaman kökler çarpımım dört kere iki sekiz ve eşittir. X birimi dört buldum. X ikiyi iki buldum. Çarpımları sekiz. O zaman üç m eksi dört eşittir sekiz ise dördü karşıya attım. on iki. Her iki tarafı üçe böldüğümde m buradan dört gelecektir. M eşittir dört gelecektir dedim. Geçiyorum. Ee, arkadaşlar on dördüncü soruya geçtim. Çünkü bundan önce e, atladığım dört sorunun zaten benzerlerini çözdüm. Farklı soru e, tarzları çözmek adına on dördüncü sorudan devam ediyorum. Şimdi e, ikinci denklemin kökleri birinci denklemin köklerinden ikişer fazla olduğuna göre e, m değerini soruyor ve bakın birinci denklemi ikinci denklemimi bana söylemiş. Şimdi e, birinci denklem diyelim. Birinci denklem. E, çünkü bakın ikinci denklemin kökleri birinci denklemden fazla. Yani burada fazla olan ne, hangi denklem olacak? İkinci denklemin kökleri ikişer fazla olacak. O zaman birinci denklemde bakıyorum. Kökler toplamı x bir artı x iki. Burada hiçbir sorun yok. E, kökler toplamı e, ne gelecektir? Bakıyorum eksi b bölü a'dan. Yani eksi üç m eksi yedi bölü a. A değerim de birdir. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. İkinci denklemime geldim. İkinci denklemimde ise ikinci denklemimde ise köklerin ikişer fazlası. Yani birinci köküm benim x bir artı iki olacak. Yani birinci köküm iki fazla artı diğer köküm de iki fazla olacakmış. Bana soru bunu söylüyor. Yine neye eşit olacak kökler toplamım? E, eksi b bölü a'ya. Şurada bir eksi var. O yüzden eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. iki m eksi dörde eşit dedim. Yine a değerini yazmadım çünkü değerim bir. Artık düzenliyorum. X bir artı x iki. Şuradan eksiyle çarptığımda yedi eksi üç m bulurum. Şuraya geliyorum. X bir artı x iki. x bir artı x iki artı dördüm var. Karşıya attığımda iki m eksi sekiz olacaktır. Çünkü şuradaki E, dört karşıya eksi olarak gidecektir. Eksi dördüm de burada var. Eksi sekiz. Bakın şimdi x bir artı x iki, burada da x bir artı x iki var. Bu yedi eksi üç m'ye, diğeri de iki m eksi sekize eşitmiş. O zaman diyorum ki yedi eksi üç m de neye eşit olacak? iki m eksi sekize eşit olacaktır. Ee, sekizi karşıya attım. yedi artı sekiz oldu. üç m'yi karşıya attım. beş m oldu. Ee, sekiz artı yedi on beş eşittir beş m ise m değerim de buradan kaçtır? üçtür. Evet arkadaşlar, soru çözümünü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda kaldığımız örneklerden devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.